Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Arapçada kâne başına gelmiş olduğu cümledeki müptedanın haber ile geçmiş zamanda muttasıf olduğunu bildirir. Yani kâne Zeydun ganiyen dediğimiz zaman Zeyd'in geçmiş zamanda zenginlik ile muttasıf bulunduğunu ifade etmiş oluruz. Peki buna ziyade olarak şu an o zenginlik durumunun zail olduğunu kâne ifade eder mi? Hayır, kâne buna ilişmemektedir. Yani siz şu anda zengin olan bir arkadaşınızın on sene önceki halini anlattığınızda kâne fi hazel vakti ganiyen ve keza ve keza dediğiniz zaman, yani bu sözünüz eğer şu an hala o arkadaşınız zenginse yalan olmaz, doğrudur. Çünkü kâne sadece geçmiş zamanda bu haber ile ittisafın gerçekleştiğini bildiriyor. Ancak fıkhi istidlallerde değil de örfte mefhum muhalefet muteber olduğu için nahiv alimlerinde bildirdiğine göre çoğu defa haberin ifade ettiği mananın filhal zail olması durumunda kullanılır. Yani Türkçe'de de benzer bir şekilde olduğu üzere kâne zeydun ganiyen dendiği zaman çoğu defa örfte Zeyd zengindi, yani şu an artık zengin değil manasına gelir. Evet, Kur'an-ı Kerim'de çoğu defa kâne Cenab-ı Hak için de kullanılır. Ve kânallâhu kaviyyen aziza denmektedir. Burada kânenin mefhumu muhalefet yoluyla anlaşılan haberin şu an bulunmaması manası zaten kânenin mefhumunun kendisinde bu yoktur. Dolayısıyla burada maksat Cenab-ı Hak ezelden beri kavi ve azizdir ve zaten bir şey ezelde sabit olduysa ebede kadar bekası da vaciptir. Dolayısıyla bu ifadeleri şöyle anlamak gerekir. Allah Celle Celaluhu ezelde aziz ve kaviydi ve bu durum ebeden de devam edecektir. Vallahu a'lemu bis-savab ve ileyhil merci'u vel ma'ab.